Ben hala kendime fenomen demiyorum. Ben sizin içinizden biriyim yani. Ben farklı bir insan değilim. Ben on beş yıldır Kars'ta yaşadım. Karslıyım yani. Kars Sarıkamışlıyım. Kültürünü de çok iyi biliyorum. Batı kültürünü de çok iyi biliyorum. Konuşmasını, sokak kültüründe edebini, adabını, raconunu da her şeyini biliyorum. Yani beni sokakta gören bir çocuk olsa bile ben buna çok mutlu oluyorum. Beni sokakta görüp o kardeşim cellat deyip otuz yaşındaki insanları da çok iyi biliyorum. O yüzden herkes kendi kulvarlarında yarışsın. Bu kulvara çok atlamayın. Vır vır adam, teşekkür ediyorum. Para yağmurlarını aldım. Hay. Twerk olayı da şey, beklerken twerk yapıyorlar, twerk, twerk ben işte öyle yani. Ben altı ay bu eve kapanıp sadece burada yayın yaparken insanlar böyle şeyler yapıyordu. Bu gereksiz yani, gereksiz polemikler. N S C R R'den bir yat geldi. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz Enes abim. Çok sağ olasın. Şimdi arkadaşlar, ben bunun hilesini hala anlamadım. <laughs> Sımarık. Durun. Çubuğu derinin içinden geçirmeye çalışan ama ortadaki plastik olduğu için geçmeyeceğini seyirciye gösteren küçük bir kağıt parçası alın, resmi geçirin. Arkadaşlar ben gene anlamadım ya. He, anladım. Arkadaşlar bakın, Uğur teşekkür ederim önceki için. Bakın bak. Bakın gördüğünüz gibi geçmiyor değil mi? Bakın burada bir cam var. Bak ben size çıkarıp göstereyim. İnanın. Ne kadar inandırıcı. Ya arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın kağıdı böyle koyuyorum. Gördüğünüz gibi kağıdı koyuyorum. Bakın şuradan geçirmeye çalışıyorum. Geçmiyor. Görüyorsunuz değil mi? Gördünüz mü? Şimdi bakın. İyi izleyin. İyi izleyin arkadaşlar. Size sihirbazlık yapacağım. Boktan sihirbazlık. Ya arkadaşlar kimseye kimseye sallamak istemiyorum. Ben vallahi yayınımı yapmak istiyorum. İşinize gücüne baksın herkes. Ben yayını açıp burada takipçilerimle konuşuyorum. Beni izle, takipçilerim olarak da görmüyorum. Yani beni sevenler, beni beni izlemek isteyenler. Belki birinin morali bozuktur. Bunu izleyerek mutlu oluyordur ya da zaman vakit geçiriyordur. Ben böyle mutlu oluyorum yani. Ben böyle seviyorum. Açıp yayında millete sallamayı sevmiyorum yani. Yani millete sallıyorum ama isim vererek şöyle yaptım, böyle yaptım demeyi sevmiyorum yani. O yüzden herkes tamam, onlar da öyle yayın açar. Onların da demek ki öyle yayın açan insanların da yayın kapasitesi bu demek ki. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan geçirdim. <laughs> Çünkü burası delik. Böyle aşağı yukarı yapmışlar. Alın söyledim numarasında bok gibi hiçbir şey anlam ifade etmiyor artık. Hı, evet. Bozuldu oyuncaktı. Bakın böyle ortasına şey vermiş. Bizi kandırmaya çalışıyor. Toybox kendine gel. Toybox kendine gel. Nasıl bu kadar neşelisin? Ya niye neşeli olmayayım? Niye niye niye? Affedin birbirinizi. <laughs> Ya arkadaşlar yapmayın böyle şeyler lütfen. Canınızı yiyeyim. Sultan hoş geldin.
Thank you. Eee... Vallahi arkadaşlar çok farklı olaylar çıkıyor. Ben şu anda Eskişehir'e geldim bir sürü işimi halletmeye. Yok cellat Bursa'ya gitti, elinde çikolata vardı bilmem kimin yanına. Vallahi yemin ederim şöyle oldu. <laughs> Onur'un bir tane akrabası vardı. İşte babası falan filan da oradaydı. Onlara yemek yemeye gittik. Bir şeyler yemeye gittik. Hem Onur görüşecekti ailesiyle. O kadar yani. Şehir merkezine bile girmedik. Yalova'ya gittik. Oradan bir tane arkadaş vardı. Sağ olsun bize salatalık sattı. Onu yiye yiye Eskişehir'e geldik. Bu kadar yani. Hiç bir şey yaptığım yok. Evet. Aman Tobato Chicomo. Bir tane gözlük geldi gözüme. Evet. Şimdi yeni bir bir tane daha boktan sihirbazlık serimizlere devam ediyoruz. Bugün sigara içtim mi? Vallahi içtim. Ne yalan söyleyeyim, içtim. M L G. Çok güzel gözlük. Arkadaşlar bugün size keşke biraz düz yapıştırsanız da bu sihir gibi olsaydı ya. Gerizekalılar. Ben bunu şimdi nasıl göstereyim böyle? Alın. Bunu da ifşa ediyorum. Al Toybox. Böyle mıknatıs mı konulur? Yamuk bu. Ben bunu nasıl normal kalemmiş gibi göstereceğim? Bak mıknatısını yamuk koymuşlar. Sonra sihir yapın arkadaşlar. Bak üstünde yazıyor ki. Kalemi